Merhaba çocuklar. Evet, bir tarih, inkılap tarihi videomuzda daha karşınızdayız. Bugün on ikinci sınıflarda çocuklar, daha önceden hatırlarsanız geçen hafta Atatürk ilke ve inkılaplarına giriş yapmıştık. Ee, Atatürk ilkelerinde de iki tane ilkemizi işlemiştik. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerini çocuklar geçen hafta anlatmıştım değil mi? Şimdi cumhuriyetçilik ilkesine şöyle bir kaba taslak bir tekrar edeyim çocuklar. Yönetimle ilgili bir ilkeydi. Yönetim şeklimizi ifade ediyordu değil mi? Ee, şu anda içinde bulunduğumuz bizim yönetim şeklimiz neydi çocuklar? Cumhuriyet rejimiydi. Cumhuriyet rejimi neydi? Bizi yönetecek olan kişileri belirli bir süreliğine seçimle iş başına getirme yöntemini diyorduk değil mi? Oy kullanıyorduk. dört yılda ya da beş yılda bir oy kullanıyorduk. E, anayasal gerçekler vardı değil mi? E, dört tane önemli anayasamız vardı. Bu da cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgiliydi. Bu yüzden cumhuriyetçilik aynı zamanda bizim hem yaşam tarzımız hem de yönetim şeklimizdi değil mi çocuklar? Evet, mesela Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetçilikle ilgili neler yapmıştı? Siyasi partiler kurulmuştu değil mi? Çok partili hayata geçiş denemelerimiz vardı. Bir kısmı başarısız olmuştu. Anayasalar bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi dört anayasaları yine cumhuriyetçilikle ilgiliydi değil mi çocuklar? Yani mesela ordunun siyasetten ayrılması, bunlar cumhuriyetçilikle ilgili önemli kavramlardı. Milliyetçilik dediğimizde de Türk bağımsızlığı, vatan millet sevgisi, bağımsızlık kavramları çok ön plana çıkıyordu. İşte Türklerle ilgili, Türk ulusuyla ilgili, milli birlik ve beraberliğimizle ilgili her türlü kavram bize milliyetçilik ilkesini ne yapıyordu? Gösteriyordu çocuklar. Evet, anayasamıza yer alan altı Atatürk ilkesinin yine en önemlilerinden birisi çocuklar. Hani ne demiştik biz geçen dersimizde? Atatürk milliyetçiliğinde asla ne yoktu çocuklar? Irkçılık yoktu. Irkçılık olsaydı halkçılık ilkesi asla olmazdı. Çünkü halkçılık ilkesine göre baktığımızda ülke sınırları içerisinde yaşayan değişik sosyal grupların mutluluk ve refahını artırmayı amaçlar dediğimizde çocuklar, demek ki sadece Türklerin değil, gayrimüslim olabilir, Hristiyan olabilir, başka bir milletten, başka bir ırktan kişiler olabilir değil mi? Yani halkçılık ilkesinin özü Türkiye içerisinde yaşayan, kendisini Türk hisseden, Türk gibi yaşayan, yani ırk önemli değil, din önemli değil, mezhep önemli değil. Her kişi halkçılık ilkesinden faydalanıyordu. Eğer dediğimiz gibi çocuklar Atatürk milliyetçiliğinde ırkçılık olsaydı halkçılık ilkesine yer olmazdı anayasamızda değil mi? Biz herkesi ne yapmışız? Bağrımıza basmışız. Hiçbir e, dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmamışız halkçılık ilkesine göre. Evet, bakalım halkçılığın temel kavramları nedir? Olmazsa olmazı çocuklar unutmuyoruz. Halkçılık dediğimizde eşitlik kavramını muhakkak bileceğiz. Halkçılıkta eşitlik esastır. Yani bu ne demektir çocuklar eşitlik? Kanun önünde herkesin eşit haklara sahip olmasıdır.
Hiçbir ayrım yapılmadan. Türkiye Cumhuriyeti'nde asla hiçbir gruba, hiçbir topluluğa, hiçbir kişiye, hiçbir zümreye ayrıcalık tanınamaz. Kanun önünde herkes eşittir. İşte biz buna ne ilkesi diyormuşuz çocuklar? Halkçılık ilkesi diyormuşuz. Evet, halkçılık ilkesi cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin doğal bir sonucudur. Yani çocuklar şimdi halkçılık toplumun her alanındaki eşitlik kavramını gösterir. E, bu toplumsal alanda eşitlik, dini alanda eşitlik, yönetim alanda eşitlik, Türk eşitliği, milli eşitlik değil mi? Toplumun her alanını kapsadığı için halkçılık çünkü geniş bir e, kavram. Bu sebepten dolayı mesela yönetimde eşitlik dediğimizde nedir çocuklar? Hangi ilke giriyor? Cumhuriyetçilik değil mi? Yönetim kavramı girdiği anda cumhuriyetçilik giriyor. Yani cumhuriyet bir e, yönetimde eşitlik demektir. Yine aynı şekilde bütün Türk milletinin eşit olmasını, milli birlik ve beraberliğimizi ve milli bir eşitlik söz konusu. E bu sebepten dolayı da milliyetçilik ilkesi dediğimizde yine halkçılık ilkesinin bir doğal sonucu mu çocuklar? Evet, değil mi? Yani bunu unutmuyoruz lütfen. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik halkçılığın altında yer alan doğal sonuçlar çocuklar. Evet, bakalım Mustafa Kemal Atatürk halkçılık ilkesini gerçekleştirebilmek için, yani eşitlik ilkesini gerçekleştirebilmek için hangi inkılapları yapmış? Evet, çok önemli bir inkılap. Aslında e, Türkiye Cumhuriyeti'nin hem Osmanlı'nın hem Osmanlı'dan sonra e, Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu çocuklar Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir gelir kaynağıydı. Aşar vergisi. Yani biz onu Osmanlı'da hangisinde biliyoruz? Öşür vergisi olarak biliyoruz değil mi? Öşür vergisi ya da aşar vergisi e, Müslüman çiftçilerden onda bir ya da yüzde on e, aynı şey rakama tabi geliyor. E, oranında alınan bir e, çiftçi vergisiydi çocuklar. Müslüman çiftçilerden alınıyordu. Ancak e, çiftçilerden alınıp toplumun diğer kesimlerden alınmayan bir vergiydi. Bu da halk arasında bir eşitsizliğe yol açıyor muydu çocuklar? Evet, yol açıyordu. Bu sebepten dolayı aşar vergisinin kaldırılması toplumsal eşitliği sağlamak bakımından önemli mi? Evet, yani şimdi çiftçilerden alınıyor ama çiftçi olmayan kesimden alınmıyor çocuklar. Bu sebepten dolayı dediğim gibi bakın unutmayalım, hazinenin önemli bir gelir kaynağı olmasına rağmen bu kaynak feda edilmiştir ve e, aşar vergisi kaldırılmıştır çocuklar. Evet, kalık kıyafet ve şapka kanunu değil mi? Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün getirmiş olduğu önemli bir kanun. İnsanların kılığından, kıyafetinden dolayı hiç kimseye üstünlük sağlamaması adına. Çünkü eskiden çocuklar biliyorsunuz şeyhler, dervişler, müritler, paşalar, ağalar değil mi? Beyler, herkesin kıyafeti farklıymış. Osmanlı Devleti'nde maalesef bir Kıyafet kargaşası var. E, toplumun her kesiminde her türlü insan da yaşadığı için çok uluslu bir yapıdan bahsettiğimiz için e, din adamlarının kıyafeti farklıymış, esnafın kıyafeti farklı, e, ağanın, paşanın, askerin farklı, normal vatandaşın halk, e, farklı, e, Yahudinin, Hristiyanın farklı, esnafın, e, tüccarın farklı. Böyle bir kıyafet kargaşasının olduğu bir dönemde Mustafa Kemal daha modern, daha Avrupa tarzı ve tek tip bir kıyafet öngörüyor. Bu şekilde de çocuklar kılık kıyafet ve şapka kanunu kabul ediliyor. Amaç neymiş? Toplumsal eşitliği sağlamak. Hiç kimse kıyafetinden dolayı bir başkasına üstünlük sağlamasın diye çocuklar. Anlaştık mı? Evet. Gelelim yine çok önemli bir kanun. E, bunu aynı zamanda e, laiklik ilkesinde de yine göreceğiz çocuklar. Türk Medeni Kanun kabulü. Medeni Kanun neydi çocuklar? Türk Medeni Kanunu bin dokuz yüz yirmi altıda e, yürürlüğe giriyordu. Günümüzdeki hukuk sistemimiz değil mi? Yani biz günümüzdeki işte aile hukuku, e, miras hukuku, ticaret hukuku, işte evlenme, boşanma, her türlü işlerin e, görüldüğü yer. Yani şu anda e, biz Medeni Kanun'a göre bu işlemlerimizi, hukuksal işlemlerimizi ne yapıyoruz? E, çözümlüyoruz. Medeni Kanunu'yla beraber mesela daha önce çocuklar Osmanlı'da Medeni Kanun'dan önce ne vardı? Mecelle adı verdiğimiz şer'i hukuka dayalı bir sistem vardı. Orada işte Kur'an-ı Kerim'in hükümlerinden biraz, işte biraz din adamlarının getirdiği hükümler birleşmiş ve bir şer'i hukuk ortaya çıkmıştı. E, Mecelle ile mesela kadının hiçbir e, hakkı yoktu çocuklar, değil mi? Bir erkek dört kişiyle evlenebiliyordu. Resmi nikah denilen bir şey yoktu. İmam nikahı olayı vardı. E, küçük yaşta evlilikler vardı. E, değil mi? Yani mesela kadınların şahitliği mahkemede tek kadının şahitliği kabul edilmiyordu. İki, er, iki kadın şahitliğine bir erkek şahitliği eşitti. Ve maalesef kadınlar hiçbir şekilde miras neredeyse diyorum, neredeyse diyorum yani çok küçük miktarlarda verilebilen alanlar vardır belki ama genelde miras maalesef erkek çocuklarına ne yapılıyormuş çocuklar? Paylaştırılıyormuş. Evet, bu mecellenin getirdiği, bu Osmanlı'da kullanılan bir şeriat esasına dayalı bir sistem iken bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile kadın erkek hukukta tamamen eşit hale geldi çocuklar. Mesela birkaç örnek vereyim. Türk Medeni Kanunu'yla beraber e, kadının şahitliği bir erkek şahitliğine eşit hale geldi. Mirasta erkek ne kadar alıyorsa kadına da o şekilde bir hak tanındı çocuklar, şu anda günümüzdeki sistemde olduğu gibi. E, yine aynı şekilde evlenmede mesela kadınların eskiden boşanma hakkı yoktu çocuklar. E, Medeni Kanunla beraber kadınlara boşanma hakkı, boşayabilme hakkı, e, artı resmi nikah zorunlu hale geldi. İmam nikahı artık Yapılsa da resmi nikah olmadan herhangi bir o evliliğin geçerliliği yok biliyorsunuz değil mi? Yani evlenmede, boşanmada, mirasta, hukukta kadın erkek eşitliğini getirdiği için eşitlik olan yerde hangi ilke vardı çocuklar? Halkçılık ilkesi vardı. Bu sebepten dolayı medeni kanun kabulü de en önemli eşitlik getiren, topluma eşitlik getiren, kadın erkek eşitliği getiren bir kanundur. Evet, kadınların hiçbir siyasal hakkı tabii ki Osmanlı'da yoktu değil mi çocuklar? E, bakın şunu söyleyeyim. Kadınlara e, bin dokuz yüz işte otuz, otuz üç ve otuz dört yıllarında e, seçimlere katılma, seçme seçilme hakları verilecek. Mesela muhtarlık verilecek, muhtarlık seçimlerine katılma, sonra milletvekili, belediye başkanlığı gibi sırasıyla verilecek ama çocuklar bakın Avrupa'da daha önce e, hiçbir e, milletin kadınına e, bu şekilde siyasal bir hak verilmedi. İlk veren kim olmuş oldu? Mustafa Kemal Atatürk olmuş oldu bin dokuz yüz otuz, otuz üç ve otuz dört yıllarında. Evet, bin dokuz yüz otuz yılında kadınlara ilk kez belediye başkanlığı seçimi, daha sonra otuz üçte muhtarlık seçimlerine katılabilme, bin dokuz yüz otuz dörtte ise çocuklar milletvekili seçme, seçilme hakkı ilk kez ne yapılmış? Verilmiş. E, bu da toplumsal alanda kadın erkek eşitliğini sağlıyor mu siyasal alanda? Evet, sağlıyor. Bu yüzden dediğimiz gibi eşitlik olan her yerde ne vardı? Halkçılık ilkesi vardı. Evet, soyadı kanunu yine çok önemli. bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan bir kanun. Eskiden ne vardı çocuklar? Unvan ve lakaplar vardı değil mi? İnsanlar birbirlerinin unvan ve lakaplarla tanırlardı. E, hala e, yine şu anda lakaplar kullanılsa da insanların lakabının olması ya da insanların bir unvanının olması e, maalesef ticaret ya da hukuk işlerinde karışıklığı e, önlemiyordu. Yani özellikle miras işlerinde, askerlik ve tereke işlerinde çocuklar çok büyük karışıklıklar yaşanıyormuş. E mesela bir mahallede askere gidecek mesela Mustafaoğlu Hüseyin. O mahallede en az on tane Mustafaoğlu Hüseyin var. Hangisinin olduğu bulunması çok zor oluyormuş. E mesela birisinin babası ölüyor, Hasanoğlu e, Mehmet. E, yine o mahallede en az on on beş tane Hasanoğlu Mehmet var çocuklar. Bu sebepten dolayı e, miras işleri karışıyor. O miras kime kaldı karışıyor. Askere kim gidecek? Kimisi büyük, kimisi yaşlı o kişilerin ailesini taşıyan kişilerin. Bu sebepten dolayı özellikle miras, tereke ve askerlik işlerindeki karışıklığı gidermek amacıyla ne oldu? bin dokuz yüz otuz dört yılında herkese bir soy ismi verildi çocuklar. Bu şekilde de artık toplumsal eşitlik sağlanmış oldu. Unvan ve lakaplar da böylelikle kaldırıldı. Yani hiç kimseye unvan ve lakaplarından dolayı bir üstünlük sağlanmasın. Ağa, paşa, derviş, şeyh, mürit, e, hanımefendi gibi bu kavramlar, o dönemde kullanılan bu e, kavramlar çocuklar e, artık kaldırıldı. Bakın bir sonraki maddemizde neydi zaten? Unvan ve lakapların kaldırılmasıydı.
Amaç neymiş? Yine toplumsal eşitliği sağlamak, e, burada e, miras, hukuk, e, askerlik işlerindeki karışıklığı yine önlemek. E, bu sebepten dolayı ne yapıldı? Bu şekilde e, bir kanun getirildi çocuklar. Evet, yine halkçılık ilkesine göre ilköğretimin zorunlu hale getirilmesi ve kız çocukları ile erkek çocuklarının aynı okullarda okuyabilmesi. Yani biz buna ne diyoruz? Karma eğitim sistemi diyoruz. Eskiden Osmanlı döneminde çocuklar haremlik selamlık dediğimiz, yani erkek çocuklarının ayrı şekilde, kız çocuklarının da ayrı şekilde eğitim öğretim yaptığı görülüyordu. Günümüzde bu şekilde sadece biliyorsunuz İmam Hatip okullarında bu şekilde bir haremlik selamlık şeklinde bir eğitim öğretim hayatı devam ediyor. Bu da tabii tercihe göre yine. Ancak şu anda genel olarak baktığımızda ülkemize ilk öğretimin hem zorunlu olduğunu çocuklar hem de karma bir eğitim sisteminin olduğunu görüyoruz. Bu da yine eşitlik ilkesi gereği. Evet, sosyal devlet anlayışı çocuklar çok önemli. Halkçılık ilkesini gördüğümüz her yerde. Bir ülkede halkçılık ilkesi varsa muhakkak sosyal devlet anlayışı da vardır, olmalıdır. Bu sebepten dolayı sosyal devlet anlayışı halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Peki bir devletin sosyal devlet anlayışına göre yönetildiği, sosyal devlet olduğunu biz nereden anlıyoruz çocuklar? O devlet halkı için okul açıyorsa, hastane yapıyorsa, yol yapıyorsa, köprü yapıyorsa, halkın kullanabileceği işte imaret, şifahane dediğimiz, işte mesela Ramazan çadırlarının kurulması, değil mi? Yani hastaneler, okulların açılması, bunların hepsi e, fakir halka mesela yardım edilmesi, değil mi? Bunların hepsi sosyal devlet anlayışı gereğidir çocuklar. Yine aynı şekilde halkçılık ilkesi ile ilgili bir kavramdır çocuklar. Evet. Evet çocuklar, halkçılık ilkesini de bitirdikten sonra gelelim devletçilik ilkesine. Evet, devletçilik neymiş? Bir bakalım, adı üstünde bakın devletçilik diyoruz değil mi? Demek ki devletin eliyle yapılan bir şeyler var ortada. Devletçiliğin esası başta ekonomi olmak üzere her alanda devletin planlamacı bir tutum takınmasıdır çocuklar. Neymiş? Tekrar ediyorum. Başta ekonomi. Bir kere devlet ilk başta Cumhuriyet döneminde çocuklar baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'ni yeni kuran Atatürk'ün acilen, ivedilikle neyi halletmesi gerekiyordu? Ekonomik işleri. Çünkü artık çökmüş bir Osmanlı, ekonomisi bitmiş bir Osmanlı e, ve tamamen e, neredeyse on yıl diyorum, abartmıyorum, neredeyse on yıl savaş yapılan bir değil mi? Birinci Dünya Savaşı'nda katarsak çocuklar neredeyse bir on yıllık süreçte savaş olmuş. Hiçbir şekilde üretim yapılamamış, araziler işlenememiş, hep savaş, hep savaş. Bu yüzden Oldukça kötü bir şekilde e, Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye'yi teslim alıyor Atatürk, değil mi çocuklar? Bu sebepten dolayı ilk olarak devlet e, acilen e, ekonomi düzeltmesi gerekiyordu. Tabii dediğimiz gibi sadece ekonomik değil, her türlü planlamanın yapılmasına biz devletçilik diyoruz. Evet, devletçilik ilkesi devletin planlama görevinin yanında bireysel faaliyeti ve çalışmayı da kabul eder. Yani mesela illaki e, kamu kurum ve kuruluşları ya da illaki çeşitli kuruluşları devletin açması devletçilik değildir çocuklar. İnsanlar da açabilirler, kişiler de, özel kişiler de açabilirler. Ha bunu ne yapar? Devlet destekler, kredi verir, değil mi? Zamanı uzatır, e, çeşitli e, ta, e, takviyeler yapar. Bu şekilde nedir? Bu devletçilik ilkesini bize gösterir. bin dokuz yüz otuz üçte planlı kalkınmaya geçiş anlamını taşıyan devletçilik, bakın unutmayalım, bin dokuz yüz otuz üçte ilk kez uygulanmaya başladı. Bu yıldan itibaren uygulanmaya konulmuştu. Şimdi bin dokuz yüz otuz üçten önce liberal bir ekonomi vardı. Ekonomide genelde işte diğer siyasi partilerin, ancak Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu parti C H P çocuklar hep devletçilik ilkesini zaten savunuyordu. Evet, devletin işte demir, çimento, şeker fabrikalarını kurması, değil mi? Sümerbank ve Etibank gibi bankaları açması, o dönemin işte önemli bankaları değil mi? Sümerbank, Etibank. E mesela tekstil sanayisini geliştirmek için Sümerbank kurulurken çocuklar, denizciliği, madenciliği geliştirmemek için, denizciliği geliştirmek için Denizbank, madenciliği geliştirmek için Etibank ne yapıyor? O dönemde kuruluyor. Yine e, o dönemde mesela Uşak Şeker Fabrikası değil mi? İlk kurulan şeker fabrikası olarak geçer. Bu dönemin önemli e, adımlarından. E şimdi devlet önümüzü görelim diye, önümü göreyim diye ne yapıyor çocuklar? beş yıllık e, kalkınma planları hazırlıyor. Mesela burada ilk kez birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanıyor. bin dokuz yüz otuz üç ile otuz sekiz yıllar arasında uygulanıyor bu plan. Yani önümüzdeki beş yıl ne yapabiliriz? Hani biz buna şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ayağımızı yorganımıza göre uzatmaya çalışmak diyebiliriz, değil mi? Birinci beş yıllık kalkınma planı ile birlikte ne yapmaya çalışıyor çocuklar? Ee, ekonomiyi düzenlemeye çalışmışız, değil mi? Unutmayalım, bakın bankaların kurulması, fabrikaların açılması, yolların yapılması, demir yollarının inşa edilmesi, halkın devlet tarafından desteklenmesi, halka kredi desteği sağlanması, tarımla ilgili destek sağlanması, hayvancılıkla ilgili destek sağlanması, bunların hepsi hangi Atatürk ilkesine giriyormuş çocuklar? Devletçilik ilkesine giriyormuş. Evet, gelelim laiklik ilkesine çocuklar. Evet, laikliği her zaman duymuşsunuzdur değil mi? Her yerde duymuşsunuzdur, muhakkak biliyorsunuzdur. Klasik bir tabirimiz var değil mi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasına biz ne diyoruz? Laiklik ilkesi diyoruz. Bu klasik bir tabir. Bir kavram olarak laiklik, dini olanla dünyevi olanın birbirinden ayrılması. Yani Dünya işleriyle din işlerinin birbirinden ayrılması. Yani çocuklar şöyle söylersek, devletin hiçbir alanında, hukukta asla şeriatın kullanılmaması demektir. Yani tamamen akla, bilime, mantığa dayalı bir yöntem seçilmesi demektir. Laiklik yoluyla devlet yaşamında aklın ve bilimin egemen olması sağlanır. Evet, tekrar ediyorum, laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması olduğu gibi hukukta, toplumsal yaşamda, devletin hiçbir kademesinde dinin, şeriatın olmaması demektir. Biz buna laiklik diyoruz. Mesela Mustafa Kemal Atatürk demiştir ki, laiklik dinsizlik asla demek değildir. Laiklik ne demektir? Laiklik bir vicdan işidir diyor. Din bir vicdan işidir diyor. Allah'la Tanrı arasında kul, hiç kimse, Allah'la kul arasında hiç kimse giremez diyor. Bu vicdanen bu şekilde siz istediğiniz gibi ibadetinizi yapın. Ancak diyor devletin her türlü işinde diyor ne olsun diyor, akıl ve bilim egemen olsun diyor çocuklar. Evet, bakalım laiklikle ilgili ne gibi önemli inkılaplar var, bir de onları görelim. Evet, laiklikle ilgili yapılan ilk adım saltanatın kaldırılmasıydı çocuklar. Neden saltanatın kaldırılmasıydı? Çünkü bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide hatırlarsanız Lozan'a hem Osmanlı hem de T B M M davet edilince savaşı biz kazandık diyor T B M M. Neden Osmanlı hala davet ediliyor diye apar topar ne yapmıştı? Saltanatı kaldırmıştı. E, saltanatta ne gibi bir din unsuru vardı? Babadan oğula geçmeydi. Ancak padişahlar aynı zamanda halife değil miydi? Dini bir vasıfları yok muydu? Evet, bu sebepten dolayı saltanatın kaldırılması laiklik yolundaki ilk önemli adımdır. İkinci ve en önemli adım ise halifeliğin kaldırılması. Halifelik e, saltanattan çocuklar iki yıl sonra kaldırıldı. Çünkü halk tepki gösterir, işte din elden gidiyor propagandaları daha da artar diye halifeliği iki yıl sonra kaldırıyor ve e, devletin yönetim kadrosunda asla din unsuru kalmıyor bu şekilde. Evet, Şeria ve Evkaf Vekaleti. Osmanlı'da Şeria Evkaf Vekaleti Din İşleri Bakanlığı'ydı. Vakıflar Bakanlığı'ydı çocuklar. Bu bir bakanlıkta toplanmıştı ama Şeria ve Evkaf Vekaletini ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz. Yerine Diyanet İşleri Başkanlığı günümüzdeki ve Evkaf'ın yerine ise günümüzdeki Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyor. İki kurum birbirinden ayrılıyor. Şer'i kısımları e, tamamen ayrıştırılıyor birbirinden. Evet, Tevhid-i Tedrisat yine laiklik de çok önemli bir kanun çocuklar. Hem milliyetçiliğe giriyor hem de neye giriyor? Laiklik ilkesine girer bu Tevhid-i Tedrisat. Tevhid neydi? Birlik demekti değil mi? Tedrisat da eğitim demekti. Eğitim e, kelimesinin çoğuluydu. Tevhid-i Tedrisat ise eğitim, öğretim birliğiydi. Yani eğitim öğretimin tek çatı altında, yani Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde toplanmasına biz ne diyormuşuz? Laiklik ilkesi diyoruz. Bu yüzden e, eğitim öğretimde de din unsuru kaldırıldığı için laiklik ilkesine girer. Evet, medreseler değil mi? Osmanlı'da artık eğitim öğretim işleri nerede görülüyordu, nerede yapılıyordu çocuklar? Medreselerde din eğitimi. Medreseler artık kapatıldı. Normal E, ilk öğretim şekline devam edildi. Evet, Maarif Teşkilatı'nın kurulması da yine Milli Eğitim Teşkilatı demektir, eğitim teşkilatı demektir çocuklar. Bu şekilde laiklik ilkesiyle ilgili önemli. Evet, yine kılık kıyafet kanunu, yani kılık kıyafet kanunu derken hangi kılık kıyafet? Dini kılık ve kıyafetler yasaklandı. Mesela e, cübbeler, fes, sarık değil mi? Uzun giyilen şalvarlar, bunlar artık e, çarşaflar, peçeler, bunlar dini kıyafet olduğu için dini kıyafetlerin yasaklanması da yine laiklik ilkesine girer çocuklar. Hem toplumsal eşitliği sağlıyorduk hem de din alanında e, farklılaşmaya geçmiştik. Tekke, zaviye ve türbeler. Tekke, zaviye ve türbeler o dönemdeki şeyhlerin yaşadığı, dervişlerin yaşadığı yerlerde. Onlar buralarda işte din işlerini yürütmeye çalışıyorlardı. Ancak zamanla maalesef bu kurumların yozlaştığını, tekke, zaviye ve türbelerin artık insanlarından, insanların dini duygularının sömürüldüğü yerler haline geldiği için şeyh ve dervişler tarafından bu şekilde kapatılma zorunluluğu olmuş çocuklar. Yine az önce demiştik ya, Türk Medeni Kanunu da neye giriyor? Aynı zamanda e, dini nikah artık biliyorsunuz e, imam nikahı kaldırılıyor değil mi? Artık resmi nikah zorunlu hale getirildiği için, e, mesela şer'i hukuk kaldırıldığı için burada da yine bir e, ne var? Din unsurundan ayırma var. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda devletin dini İslam'dır hükmü artık bin dokuz yüz yirmi sekizde anayasadan çıkarılıyor. Yani şu anda bizim anayasamızda devletin dini İslam'dır ifadesi yer almamaktadır çocuklar. Anayasaya bin dokuz yüz otuz yedide laiklik maddesi giriyor. Böylelikle tam laik olunuyor. Cumhurbaşkanının artık dini şekilde yemin usulü kaldırılıyor. E, artık normal bir şekilde e, yemin etmeleri getiriliyor çocuklar. Evet, son Atatürk ilkemiz inkılapçılık, devrimcilik. Şunu söylemek istiyorum çocuklar. İnkılapçılık bütün Atatürk ilke ve inkılaplarını kapsar. Bütün hem ilkeleri hem de bütün Atatürk'ün yapmış olduğu bütün inkılaplar, e, inkılapçılık, devrimcilik ilkesine girer. Çocuklar, inkılap neydi? Eskiyi tamamen kaldırıp, eskiyi tamamen atıp yepyeni bir şey getirmekti değil mi? Bu toplumun her alanında bu şekildeydi. Köklü değişikliklerdi. Yani inkılap olması için köklü değişiklik olması gerekiyor. Eskinin tamamen vazgeçilmesi gerekiyor. Toplum düzenini ve yapısını daha iyi duruma getirmek için yapılan köklü değişikliklere inkılap deniyor. Türk toplumunun çağın gerisinde bırakan kurumları ortadan kaldırmak, yani eski şeyler değil mi çocuklar? Veya bunu yeni kurumlarla, yeni gelişmelerle uygun hale getirmektir. İnkılapçılık aynı zamanda çağdaşlaşmak demek, modernleşmek demek değil mi? Evet, bu şekilde e, Batı'yı taklit etmek, ancak hangi yönden de çocuklar? Kültürel yönden değil, değil mi? Teknolojik yönünden takip etmektir. İnkılapçılık ilkesinin uygulanması Cumhuriyet'in ilk yıllarında aydın bir nesil oluşmasına Ne yapıyor? Zemin hazırlıyor. Atatürk inkılapları çerçevesinde yapılan her yenilik hareketi demiştim ya az önce. Bütün inkılaplar Atatürk e, ilkesinden inkılapçılığa girer. Atatürkçü düşüncenin inkılapçılık ilkesi kapsamında değerlendirilir. Mesela e, hiçbir ilkeye girmeyen bir inkılabımız var. Mesela hiçbir ilkeye bunu koyamayız. Ölçü, takvim, saatlerdeki yenilikler, hafta tatili konusunda yapılan değişiklikler. Bu da ekstradan ne yapıyormuş çocuklar? İnkılapçılığa giriyormuş. Hemen şöyle bahsedeyim size. Ölçü, eskiden ne kullanıyordu Osmanlı çocuklar? Arşın, endaze, okka, karış, kulaç, değil mi? Mesela herkesin bir kulacı var. Bu şekilde bir kulaç yapıyor. E, mesela benim karışım küçük, başka birinin karışı daha büyük. Yani aldığımız terziden e, kumaşlar kimininki daha uzun, kimininki daha kısa oluyor. Yani standart değil çocuklar. Bu sebepten dolayı takvim, saat ve ölçülerdeki yenilikler. Mesela e, günümüzde kullandığımız takvim, hangi takvim kaldırılıyor? E, miladi takvim getiriliyor. Hicri ve Rumi takvim kaldırılıyor. Miladi takvim getiriliyor günümüzdeki takvim, değil mi? Yine saatte de uluslararası saat sistemi e, benimseniyor çocuklar. Bu şekilde de e, modernleşmek, Batı ile ticari ilişkileri kolaylaştırmak amacıyla çocuklar bu şekilde bir yenilik yapılmıştır. Evet, bugünkü dersimizde altı Atatürk ilkesini tamamlamış olduk çocuklar. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere.